Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Alperen. Bugünkü videomda sizlere Minecraft'ta nasıl mod yükleyeceğinizi göstereceğim. Hemen başlayalım. İlk önce tarayıcınızda arkadaşlar Skydaz yazın. Ben alta linkini verebilirsem vereyim. Şöyle Skydaz yazıyorsunuz arkadaşlar. Hemen gelirse. Ben bu videoyu durup da. Evet, geldim arkadaşlar. Başlayalım. Bakın nerede o site? Şöyle textures falan yazan bir site. Buraya giriyorsunuz. Ben aşağıya linkini vereyim sizler için. Açılıyor arkadaşlar böyle. Şöyle ben bir linki kopyalayayım da. Yapıştırabiliyoruz. Burada arkadaşlar mesela 1.7.10'a tıklıyorsunuz. Buradan birini indirin. Mesela ben şunu sallayayım. Şöyle tıkladığınızda aşağı in böyle arkadaşlar. Buradan zip'e tıklayın. Aşağıda iniyor. İnerse. Hadi abicim. Evet, indi arkadaşlar. İniyor. Evet, böyle bir şey geliyor arkadaşlar. Bunun içine girin. Şunu kurun. Tamam mı arkadaşlar? Bunu kurun. Ben kurmayacağım. O kadar uğraşmak istemiyorum. Forge diye bir şey yapın. Forge. Bunu da yükleyeceğiz. Girin bu Forge yazalım. Yani yanlış oldu. Google'dan aramanız gerekiyor mutlaka arkadaşlar. Buraya arkadaşlar ben alta linkini vereceğim. Forge.net. Buraya arkadaşlar yine oradan nasıl mod yüklediğiniz, mesela 1.7.10'a tıklıyorsunuz. Bunu şuradan installer yazanın yanına tıklıyorsunuz, iniyor arkadaşlar. İndikten sonra arkadaşlar onu kurmanız için böyle bir şey geliyor tıkladığınızda. Onu da Java ile açın arkadaşlar. WinRAR olabilir, size bu teknikte gösterdiğim gibi açın arkadaşlar. Açtıktan sonra nasıl diyeyim? Açtıktan sonra ne diyeyim lan? Böyle bir şey geliyor arkadaşlar. Şuraya direkt ok deyin. Böyle size bir hata verecektir. Minecraft'ınıza 1.7.10'la girmenizi isteyecek. Girin bir. Çıkın sonra oyununuza 1.7.10 versiyonuyla. Ben şimdi girsem bile Bandicam'dan çekiyorum. Göremeyeceksiniz. O yüzden girmiyorum arkadaşlar.
Göreceksiniz, olacaktır. Sonra ilk önce bir Minecraft'a girin de sonra Forge'u kurun. Forge'u kurduktan sonra arkadaşlar oyunuza girin. Versiyonlara girip en altta kendisi seçer zaten. Seçmezse siz seçin. Forge'u seçin arkadaşlar. 1.1.10 Forge'u girdiğinizde modlarınız çalışacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.